Bitlis'in kadim dağları arasında tarih ve doğanın iç içe geçtiği bir köy, Koyunlu. Kürtçe'de bilinen adıyla Oxîn. Bir zamanlar taş evlerin gölgesinde büyüyen, bugünse zamana direnen hafızasıyla ayakta duran bu köy, Mutki ilçesine bağlıdır. Ama ruhuyla yüzyılların derinliğinde kök salmış gibidir. Oxîn, yüzyıllar boyunca sadece bir yerleşim yeri değil, bir yaşam biçimi olmuştur. Yüksek dağların eteklerine kurulmuş bu köy, bahar geldiğinde yeşilin binbir tonuna bürünür. Kışın ise köy beyaz bir örtüye bürünür. Kar, yolları, damları ve yamaçları usulca örter. Her şey sakinleşir. Rüzgar bile sessizce uğuldar. Doğa burada sadece bir manzara değil, halkın dilinde, duasında ve dengbejlerin sesinde yaşayan bir ruhtur. Bereketli topraklarda tarım yapan köylüler, sabahın ilk ışıklarıyla toprağa umut eker, ekmeğini sabırla biçer. Dağların eteklerinde hayvancılıkla geçinen köylülerse doğanın kalbinde alın teriyle ördükleri bir yaşamı sessizce büyütür. Köyde yer alan asırlık medrese hala aktiftir. Yalnızca bir eğitim yeri değil, aynı zamanda köyün kalbinde atan bir gelenektir. Bu medrese, bilginin, edebin, sabrın ve ahlakın nesilden nesile aktarıldığı bir merkezdir. Eğitim birebir ilgiyle, samimi bir ortamda verilir. Sadelik burada anlamla bütünleşir. Sessizlik, öğrenmenin ve iç huzurun sesine dönüşür. Oxîn'in bu medresesi, nice alimin ve gönül insanının yola çıktığı yerdir. Burası, köyün hafızası ve manevi pusulasıdır. Her perşembe günü medrese talebeleri çeşme başına gider. Doğayla iç içe, kardeşlik ve muhabbet içinde geleneksel bir piknik düzenlerler. Bu buluşmalar, ilim yolculuğuna verilen kısa ama anlamlı bir nefes gibidir. Eskiden köyün dokusunu oluşturan taş evler artık neredeyse yok denecek kadar azdır. O taş duvarlar zamanla yerini beton yapılara bıraksa da köyün belleğinde hala o taş evlerin gölgeleri dolaşır. Her bir taş binlerce yaşanmışlığın sessiz tanığıdır. Oxîn sadece bir yerleşim yeri değildir. Göçle farklı şehirlere dağılmış ailelerin gönlünde sakladığı bir sıla kapısıdır. Bayramlarda ve yaz aylarında memleket özlemiyle geri dönenlerin kalbi bu topraklarda yeniden çarpar. Her dönüş, geçmişle geleceği buluşturan bir hasretin taze anısı olur. Ve Oxîn'de yankılanan ezgiler, yalnızca kulakla değil, kalple duyulur. Dengbêjlerin yanık sesleri köy meydanında edilen muhabbetlere karışır. Her sözde bir hatıra, her tebessümde geçmişin izleri vardır. Oxîn'in ezgileri çocukların gülüşleriyle yeniden can bulur. Koşan adımlarında, oyunlarındaki neşede hayat bulur. Köy havasına karışan bu sesler neşeyi geleceğe taşır. Çünkü burada her çocuk bir umudun taşıyıcısıdır. Kimi zaman düğün meydanında, kimi zaman halayın coşkusunda çıkar karşınıza bu ezgiler. Stranın sesiyle yürekler birleşir, adımlar geçmişe ritim tutar. Oxîn'de zaman sadece takvimde değil, insanların yüz çizgilerinde akar. Köy meydanında dama oynayan büyükler, geçmişin sessiz tanıklarıdır. Onların her hamlesinde, çocukluklarının tozlu patikaları, her bakışlarında bir ömürlük hikayeler gizlidir. Bu yüzden Oxîn yalnızca bir köy değil, bir yurt, bir özlem ve derin bir aidiyetin adıdır. Bugün Oxîn, geçmişten aldığı ilhamla doğasının sadeliği, kültürünün zenginliği ve insanının yüreğiyle geleceğe umutla yürüyen köklü bir yuvadır. Oxîn, hem bir başlangıç noktası hem de köklerini unutmadan yarınlara uzanan bir yaşam hikayesidir. Bitlis Mutki'nin gözlerden uzak ama yüreklere yakın köylerinden biri olan Koyunlu, yalnızca bir yerleşim yeri değil, geçmişin izlerini bugün de yaşatan canlı bir hafıza, kuşaktan kuşağa aktarılan değerleriyle bir kültür ve insanına kimlik kazandıran köklü bir aidiyet mekanıdır.